TwinsBaby'den herkese merhaba. Bugün çocuklara e, Ramazan takvimi yapacağım. Daha önce kalıbını çıkardığım şey kağıdı siz görün diye tekrar çiziyorum. Daha temize çekmiş oluyorum aynı zamanda. Evet, şimdi çizdiğimiz kalıpları kesiyoruz. Daha sonra e, kestiğimiz kalıbı bu sefer de e, keçelerin üstüne kes, e, çizip onun üstünden keseceğiz. Daha sonra birleştireceğiz. Şimdi keçeyle alt planı yapıyoruz. Yani caminin altına sayıları yazacağımız yere. Onu e, mümkünse sayıları yazacağınız otuz tane sayı yazacağınız şekilde ebatlayarak keserseniz kare ya da dikdörtgen şeklinde daha iyi olur. Ben şimdi onun ölçümünü size veremiyorum. Ee, göz kararı yaptım. Evet, keçemizin böyle orta şekline, orta tarafına bunu, sağ tarafına birini ve sol tarafına da e, birini olacak şekilde koyacağız. Şu an ölçümünü yaptım. Şimdi kesimini yapacağım.
Evet, artık ölçü tam oldu. Şimdi bir tane kare çizdim. Ee, onları sayı yazacağım. Onun kalıbını çıkarmış oldum. Şimdi onları çizeceğim. Ee, iyice hesaplayın yalnız. O kadar elinizle ölçü ölçe ne kadar oluyor, yetiyor mu yetmiyor mu? Sonra sonunda patlamayın. Ee, şimdi ben çizmeye başlıyorum. O işlemi ben yaptım. O sırasını çekmedim sadece. Evet, sayılandırdıktan sonra artık detaylara geçiyoruz. Şimdi e, süsleyeceğim yerleri kesiyorum, çiziyorum. E, daha sonra yapıştıracağım ve e, süslemeye başlayacağım.
Şimdi artık e, sayılarımın kapaklarını hazırlayabilirim. Yani sayı yazacağım kapakları. E, böyle tane tane keseceğim. Sonra da üzerine silikon tabancasıyla yapıştıracağım. E, keçeyi en iyi silikon tabancası tutuyor. Silikon tutuyor yani daha doğrusu. E, o yüzden silikon kullanıyorum.
Evet, artık e, süslemelere geçebilirim. Bundan sonrası artık size kalmış. E, benim elimde bu boncuklardan vardı. O boncukları da, bunlar silikon tabancasıyla yapışmıyor bu arada. Onu denedim. Hepsi bir araya toplandı. O yüzden normal e, piritle yapıştırdım. E, üstünü de e, şeyin, caminin üst tarafını da boncuk yapmıştım ama orası daha sonradan çıktı yapıştırdığım zaman, kurumadan yapmışım. Diğerlerine sprey sıkmıştım. Ona sıkmayı unutmuşum. Yani şu an yaptığım bölgeyi. Ona sıkmayı unutmuşum, o yüzden daha sonra da ekleme yapmadım. Evet, şimdi bir tane beyaz bir kağıt alıyorum. İstediğiniz her renk kağıt alabilirsiniz. E, bu sefer o e, kalıbın yarısı kadar kağıt çiziyorum. E, bu yaptığımız yapıştırmalı, açmalı şeyi siz kese olarak da yapabilirsiniz. Ben kese e, alıp aslında kese kese içine hediye koymayı düşünüyordum.
Ee, küçük yaşları küçük olduğu için çocukların yazıdan anlamayacakları için. Ama şimdi e, hem görev koyup hem de kendim gün içerisinde bir tane hediye vermeyi düşünüyorum o görevi yaptıklarında. O yüzden buna hediye eklememiş oldum. Bu yazıları da o yüzden yapıştıracağım. Alıp okuyamayacakları için. O yüzden küçük bir kağıt seçiyorum ki iyice yerleştirebilirim. Ee, dışarı taşmasın diye. Ee, bu arada istediğiniz görevleri yazabilirsiniz. Benim yazdığım görevler yaşlarına uygun şekilde olduğu için hepsini çekmedim. Onları artık Ramazan'la ilgili ne yapmasını istiyorsanız artık öğlene kadar oruç tutmasını isteyebilirsiniz. Ee, ne bileyim bir ben ilahi dinlemelerini şey yaptım. Siz dua öğrenmesi olabilir. Ee, gibi. Yani çeşitli çeşitli şeyler, aklınızdan yapmasını istediğiniz şeyleri e, yazabilirsiniz. Ben hediyeyle pekiştiriyorum. Birazcık daha heveslensinler. Ramazan e, onlara daha güzel ve e, çekici gelsin diye daha doğrusu. Ramazan'ı beklesinler bir dahaki yıl ya da e, hatırlamayacak olsalar da e, zihinlerinde, bilinçaltlarında daha güzel kayıtlı kalsın diye. E, böyle birazcık videoyu geç yayınlamış oldum. Çünkü ben de biraz geç yaptım. Anca vakit bulabildim. iki üç günü atlayıp e, öyle devam edeceğim. Ya da bir günde iki üç görev yapabileceğim şekilde yapacağım. Biz bugün e, yani videonun konulduğu gün bu Ramazan takvimine başlamış olacağız. E, siz de denerseniz yaparsanız çok severim, sevinirim. E, videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.